Kur'ân Mucizesi. Yüce Allah, Kur'an-ı Kerim'in Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem eseri olmadığını ve Hak Teâlâ tarafından nazil olduğunu ispatlamak için ve inkarcılara ağız açtırmayacak bir şekilde susturmak için şöyle buyururlar. Ey Resulüm de ki, yemin olsun, eğer insanlar ve cinler bu Kur'an'ın benzerini getirmek üzere toplansalar, birbirlerine yardımcı da olsalar, yine onun benzerini getiremezler. İsra Suresi seksen sekizinci Ayet. Kur'an-ı Kerim'in terkibi, fesahat ve belagatı, eskimeyen yeniliği, gaybtan haber vermesiyle beşerin erişemeyeceği şekilde veciz olduğu kadar ilmi bakımdan da vecizdir. Peygamber Efendimizin bulunduğu zamanlarda hiçbir kimsenin bilmediği konular hakkında Cenab-ı Hak şöyle buyuruyordu. O kafir olanlar görmediler mi ki göklerle yer bitişik olduğu halde biz onları ayırdık. Hayatta olan her şeyi sudan yarattık. Hala inanmıyorlar mı? Enbiya Suresi otuzuncu Ayet. Göklerin ve yerin birbirinden ayrıldıklarını o zaman bilen ne bir kişi ne de bir müessese vardı. Güneşin kendi ekseni etrafında ve sabit bir merkezde döndüğünü, bu hareketin oluşumuyla meydana gelen güçten genel çekimle fezadaki düzenin sağlandığını on dört asır önce bilen var mıydı? Ümmi olan bir nebinin sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Teala'nın kelamından bu bilgileri Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla öğrenip diğer insanlara bildirmesi, hem Kur'an'ın hem de Peygamberimizin varlığına, hak olduğuna işaret değil midir? Bu konuda Kur'an-ı Kerim şöyle buyuruyor. Güneş kendi ekseni etrafında kararlaştırılmış bir vakit için dönmektedir. Ayın da zamanını ve yörüngesini tayin ettik. Nihayet görünüşü eski hurma dalının yay şeklini almıştır. Ne güneşin aya yetişmesi mümkün olur, ne gece gündüzü geçer. Hepsi, güneş, ay ve yıldızlar, ayrı ayrı bir felekte, yörüngede yüzerler. Yasin Suresi otuz sekiz ve kırkıncı ayetler. Mehmet Çağlayan, Ehl-i Sünnet ve Akaidi, sayfa yüz yirmi dokuz yüz otuz, yirmi dört Ocak Mevlana Takvimi.